Ki.
İyi geceler.
İyi geceler.
İsmet Baba. Kapatıyor muydun?
Oo, hoş gelmişsin deli doktor. Sana kapanır mı burası? Gel geç şöyle. Bir şey içer misin?
Evet. Ben de bir bardak alayım.
Hemen.
Buyur bakalım.
Sağ olasın.
Ne zamandır görünmüyordun. Hangi dağda kurt öldü de geldin sen?
Kutlama yapıyorum. Evlendim bu gece.
Ne biçim evlilikmiş bu böyle, damat ilk geceden kendini meyhanelere atmış.
Öyle bir evlilik işte. Öyle bir evlilik. Hadi.
Akşama geç kalma olur mu Muratcığım? Balık yapacağım sana.
Peki peki.
Sevmez misin?
Severim de kokusunu ne yapacağız?
Merak etme sen, kokusu falan kalmaz.
Evet. Paraya ihtiyacın var mı diyeceğim ama...
Var var, benim param var. Ama ay sonu geldi. Eğer sende yoksa...
Vallahi nasıl iyi gelir Şeyda Hanım. Sağ olasın, hadi eyvallah.
1, 2... Beni öpmeyi unuttuğunu hatırladı. Geldim.
Zeynep nerede? Zeynep nerede?
Alamazsın kızımı benden.
Yok ya.
Ha!
Çekil.
Baba, babacığım.
Kızım. Kızım.
Beni almaya geldin değil mi?
Evet.
Beni bırakma baba, burada bırakmayacaksın değil mi?
Bırakmayacağım kızım.
Bana çok kötü davrandılar. Çok ağladım ben.
Biliyorum. Biliyorum. Biliyorum kızım, biliyorum. Tamam kızım.
Baba dikkat et.
Ne yapıyorsun sen? Ha? Yürü!
Kızım gitme.
Yürü!
Gitme.
Yürü!
Gitme kızım. Gitme.
Yürü, kes sesini.
Kerim bırak.
Kes sesini, sus.
Bırak. Kerim ne yapıyorsun? Ah!
Gir şuraya. Gir, kesme.
Kerim.
Kes sesini.
Kerim aç kapıyı. Kerim ne olur yanına bırakma bunu. Kerim aç. Bunun hesabını vereceksin. Vereceksin bunun hesabını. Asu gitme kızım. Asu. Bu adam annene neler yapıyor, gitme. Asu.
Ben çıkıyorum baba.
Nereye Zeynep?
Eşyalarımı almaya. Ege'nin evine.
Daha çok erken Zeynep.
Ege'ye sabah erken gelirim demiştim.
Önce birlikte bir kahvaltı edelim, sonra gideriz.
Ben giderdim.
Birlikte gideriz dedim. O kadar da sahipsiz değilsin sen. Geç kahvaltı edelim sonra gidersin. Tek başına Ege'nin evine eşya toplamaya gidecekmiş.
Aa, olur mu öyle şey?
Şunları yiyelim baba kız gideceğiz.
O ne demek Selçuk?
Ne demek?
Senin ne işin varmış o evde? Al yavrum. Hadi hadi anlamazlıktan gelme. Duramıyorsun değil mi durduğun yerde? İki gün muhabbetin olmadı ya. Ya bak bir de gülüyor. Gülme Selçuk. Gülme diyorum.
Ne oluyor baba?
Ah kızım söylesen de inanmazsın ki. <laughs> Siz anne kız gidersiniz hadi.
Gazete mi gelmiş Eda?
Hayır.
Ah.
Ben geldim Lale.
Hoş geldin. Otur hadi, kahvaltı etmemişsindir.
Yok, canım istemiyor.
Benim de istemedi ama Eda çok zorladı. Bugün gücüm yerinde olmak zorundaymış.
Ateş yok mu?
Yok, burada kalmadı zaten. Bugünkü duruşmanın sonucunu beklemek istiyorum. Onu da kendi evinden ayırıp rahatsız etmeye gerek yok.
Çok rahatsız olur ya. Kapıda yatmadığına şaşmak lazım.
Ama mahkemeye gelecek, merak etme.
Ben de seninle mahkemeye gelmek istiyorum bugün Ege.
Kızları yalnız bırakmak istemiyorum anne.
Adile Hanım yanlarında işte. Zaten kaç saat sürer ki?
Bilmiyorum. Ben erken çıkacağım. Zeynep gelecek ya.
Siz düşman değilsiniz ki neden kaçıyorsunuz birbirinizden?
O öyle istedi. Evde olursam rahatsız olacak herhalde.
Velayet davası olsun olmasın. İkiniz de çok acele karar veriyorsunuz Ege.
Dün gece benim yemeklerimi yememişsin Naz, çok üzüldüm.
Bu akşam yerim Adile teyze. Hem de iki tabak yerim, olur mu?
Olsun bakalım. Aa. Nereye bakıyorsun sen evladım?
Babam gülüyor mu diye bakıyorum. Ne yapacaksın ki? Onunla uslu uslu konuşacağım. Diyeceğim ki, madem Zeynep gelmiyor artık, sen de annemi getir eve. Olmaz Naz, kabul etmez. Olsun, ben yine de konuşacağım.
Ah! Acelesi ne bunların?
Babacığım.
Nihayet barıştık demek ha?
Dün gece barıştık ya. Ben seni çok seviyorum biliyor musun?
Ben de seni çok seviyorum.
Peki seni daha çok sevmemi ister misin?
İsterim tabii. Nasıl olacak peki bu?